Abi şu ekranın yarısından şu başaltı finalini vermek o kadar zor mu ya? O kadar mı zor ya?
Bu arada İsmail Balaban dolanmak istedi ama puanlama değil, normal güreş. Bu arada Enes Doğan uzak kadrajda başaltı birincisi oldu. Abdürefik Göner'i mağlup ederek sahada tek bir final mücadelesi kaldı. O da baş pehlivanlıkta Orhan Okulu ve İsmail Balaban. Asım Şimşek, Allah yardımcıları olsun. Çok zor yağlı güreş demiş. Hakikaten dünyanın en zor sporu. Abdülkadir Görel başaltı finaline yayıncı kuruluş neden vermedi? Evet. Ee, biz yayın prodüksiyonunda olmadığımız için ortak yayındayız. Yani biz görüntüyü alıyoruz. Prodüksiyon bize ait değil. Ben de şahsen ekrandaki güreşe bakarken bir gözümle de başaltı finalini takip ettim. Muazzam güreşti hakikaten. Enes Doğan ve Abdülrefik Göner çok güzel güreş.
Evet.
Bakalım önümüzdeki haftalarda nasıl performans ortaya koyacaklar ama Enes Doğan bu yıl bambaşka, onu açık söyleyebilirim.
Yeni sona birincisi, ikinci de
Geçen yıl özellikle Kırkpınar'da çeyrek finalde Mustafa Arslan'la kapışmıştı. Direkten dönmüştü ama bu yıl çok farklı.
başaltı ikincisi de Abdül Refik Öner oldular.
Pehlivanlarımızı hemen kürsüye madalya seremonisi için kürsüye davet ediyoruz.
İsmail Balaban yaklaşık on dakikadır bileklerine giren krampla da mücadele etmek zorunda kalıyor. Bu performansını oldukça olumsuz etkiliyor. Orhan Okulu yavaş yavaş final güreşinde baş pehlivanlığa doğru evrildiğini, baş pehlivanlığa uzanması ihtimalinin yükseldiğini dile getirebiliriz. Tek daldı, sırt aşağı yendi, evet.
Evet. Beşinci Muratpaşa Belediyesi Pehlivan Güreşi Pehlivanı
Beklenmedik anda bir anda tek daldı. Budamaya yakın bir şekilde yüklenince İsmail Balaban karşılık dahi veremedi.
Okulu birinci.
Çünkü bir anda çiftlemiş, evet. Tek almamış, özür diliyorum, çiftlemiş.
İsmail Balaban'ın oldu ikinci. Her iki pehlivanımız şöyle coşkuyla alkışlıyoruz.